Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün arkadaşlar Minecraft'ta sunucuya gireceğiz ve burada mini game'ler oynayacağız. Cubecraft'a gireceğim. Cubecraft. Beni görebilirsiniz. Arada sırada bu sunucuya giriyorum. Şimdi video kaydediyor değil mi? Evet. Arka planda telifsiz müzik koydum. Bazı insanların canları sıkılabilir diye. Buradan bir skyblock atacağım. Pardon, skyblock diyorum. Skywars. Ne oluyor lan? Şu adamın içine girdim. Bu arada shader'ım var benim. Size nasıl shader? Skywars. Video inşallah kasmıyordur. İnternet sorunu olabilir bende yani. Yukarıda bak gölge. Gölgelendirmenin hepsi muhteşem. Şuradan hemen çekelim. Ne seçsek? Şef. Zırh seçelim. Ne olur ne olmaz. Oo, yeni harita kanka. Yeni harita, bu yeni gelmiş sanırım. İlk kez görüyorum çünkü bu haritayı. 2 1 başla. Direkt şunları giy. Mutlu abi. Her yerde pasta var. Ben pasta yok, ben buraya gelmiştim önceden. Kaskı almayacağım, zaten benim kaskım var. Şuradan hemen ineyim. Ya abi canım gitmesin. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ha, çıkacağım. Üzerinde blok. İyi ki almışım var, yoksa orada tıkılırdım. Çıkabilirdim tabii ama yani. Kırarak ama uzun sürerdi bu. İnşallah düşman takım gelmez buraya. Bu koruma bir otomatik yok. Koruma daha iyi. Tamam. Ben neden fırına basıyorum anlamadım. Şunu at gitsin şuraya. Abi oyun da çok donuyor be. Dur bekle. Heh. Şimdi nerede bu? Bir taş kılıç bulduk sonunda. Taş kılıç biraz daha zor buluyoruz. Oğlum.
Saksım oldu. Tam neyse, ne işime yarayacak bu benim bu saksı. Orasını düşmedim işte. Böyle mini game'lerin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Beğendiniz mi eğer? Bir yazın lütfen. Güzel olmuş mu video? Eğer beğenirseniz daha devamı gelsin mi diye yazın. Gelip gelmemesi size bağlı. Tamam mı arkadaşlar yani? Size... Şu an takım geldi abi, ben ne yapacağım? Eğil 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 eğil. Shift'e bas. Shift'e bas. Shift'e. Hiçbir şey yok. Gelmediler onlar. Onlar gelmedi. Gelmedi. Tamam mı? Gelmedi onlar. Köylü bana bakma. Yerimi belli edersen senin ağzını burnunu kırarım. O burnunu kılıçla keserim, tamam mı? Bak bana bakma. Oğlum zaten kaşların birleşik, sen Recep İvedik'e benziyorsun. Allah'ım ya. Ha, bu VIP şeyleri parayla satılıyor, evet. Evet gittiler. Kurtulduk sanırım büyük ihtimalle. Kurtulduk değil mi? İnşallah. Kapat abim şurayı. Kapat abi şurayı. Bu yoldan gelmesinler yani. Bizim amacımız zaten bu yani. Ölmeyelim. Aşağı ineyim. Düşman beni öldürmez yani. Okla vurabilir. İlk okları o. İlk okla. Aha bu arada market sandıklar yenilendi. Bakalım neler gelmiş. Ben de senin arkana bakarım kardeş. Birazcık şu kar topları. Kar topları bazen hayat kurtarabiliyor. Küçük bir kar topu. Bir sonraki bölüm mega gireriz. Tabi bu bölümü kısa olmak zorunda maalesef. Uzun atamıyorum yani. Yasak yani YouTube'da. 10 dakikaya geçmemeli. O yüzden yatamıyorum yani. Yasaklıyor YouTube. Öyle bir saçma bir şey var. Anda dünyanın en az abonesi olan kişi benim.
Evet, kesinlikle benim yani. Benden daha fazla, benden daha az abonesi olan yoktu. Bakalım şurada gizli belki bir yer var. Ne saçmalıyorum ben. Tamam neyse, halı alalım bari. Ne yapayım? Halı ne işime yarayacak? At şunu. Oo, havada durdu. Şekil şükür, tamam. <gasps> Karşı takım geldi. Biraz altın elma yiyelim. Altın elma şu aralar bulması çok zor. Bu oyunda. İnşallah ölmeyiz. Bizim takım geri zekalı çıktı. Evet aferin, çok akıllısınız. İleri zekalısınız, evet çok ileri zekalısınız. Aferin, sizin yüzünüzden kazanacağız, evet. %100 kazanacağız. %100 birinciyiz zaten. Kaçıncı olmuşuz? Biz bayağı kötü durumdayız. 3 kişi falanmışız. Evet. Ben de sayarsak 3 değil mi? Yok. Evet, toplam 3 kişiyiz sanırım. Öyle düşünüyorum. Bir sürü texture pack yükledim. Texture pack açmadım daha. Abicim ben intihar etmeye gidiyorum. İnşallah video çok uzamamıştır. Yo, bizimkiymiş, pardon, bir an korktum. Ne oluyor lan dedim. Düşman mı geldi dedim. Ben ortaya gitmeye başlayayım o zaman yavaştan. Bizim bir geri zekalımız aramızdan ayrıldı. Abi burası çok anın. Beleş. Beleş. O benim arkamdaki arkadaş. Abi kaç olduğundan, kaç dakika olduğundan hiçbir haberim yok. Bayağı bir şey kaçırdım ama. Şunu at gitsin. Şunu at gitsin. Yayım oldu lan. Oha. Yuh, adam ne yapmış lan, sen ne yaptın gerizek? Ne yapmış lan bu adam? Oha. Abi bu kadar hızlı ilerleyen birisini görmedim ben hayatımda. Onu vurursam helal olsun deyin. Helal olsun deyin. Hadi bir helalinizi alırım. Helal olsun deyin hadi. Vurdum bak, bu uzaklığın oraya kadar vurabildim. Helal olsun deyin hadi. Bekliyorum lütfen, helal olsun deyin. Yoruma yazın helal olsun. Ya Allah. <gasps> Geldiğin an. Git. Hayır. Hayır. Git git. Uzak dur. Uzak dur.
Kaç. Kaç. Keşke EGG varsa girseydim. Ölmek istemiyorum, lanet olsun. Lanet olsun, yardım edin. Lan hiçbir boka yaramıyorsunuz. Lan ölüyorum, adam öldürdü beni. Öl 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 ya abi ya. Abi bu kadar kolay ölünmez ya. Adam zırh çekmiş, full zırh çekmiş, full elmas. Her şey elmas yani. Onu geçtim yani. Her şey elmas. O zaman bu videoluk bence bu kadar olsun. Skywars olsun. Diğer videoda şey olur o zaman, neydi? Survivor Games atarım. Bir iki kere. Çünkü ben noob'um onda. Survivor Games'e direkt örüyorum. O zaman arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bence bu kadar olsun. Bence bu videoluk bence güzeldi yani. Gerçekten güzeldi yani. Çok mutlu ettiniz beni izlediğiniz için. Teşekkür ederim arkadaşlar. Dur lan. Benim profilim hep gidiyor. Benim karakter gidici. Benim karakter ölecek arkadaşlar, az kaldı. Benim karakter ölecek, tamam. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kapatayım mı? Kapattım, hadi bay bay.